Arkadaşlar bugün Roblox'ta kimsenin bilmediği bir gizemi göstereceğim size. Ee, bakın buradan avatara giriyorsunuz. Oğlum niye bilgisayar kastı lan? Ondan sonra buradan Marketplace'e geliyorsunuz. Bu arada bu shop değil miydi ya? Bu ne ara değiştirmişler? Neyse. Ondan sonra buraya arama kısmı arkadaşlar. Ro bir dakika lan. Oro tire B yazıyorsunuz. Bir şey çıkmadı mı? Bir dakika. Lan Marketplace. Heh. Sonra buna giriyorsunuz arkadaşlar. Aynada Ro Beautiful ve canavarı görüyor musunuz arkadaşlar? Onu daha yakından nasıl gösterebilirim? Bilmiyorum. Şuradan yakınlaştırma falan var mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir canavar var. Ee, arkadaşlar bunu kimler biliyordu yorumlara yazsın. Ama unutmayın arkadaşlar.